Yerimde saydım bak, kalbim karıştı.
Bunlar ne oynuyor?
Bir dakika.
Ben alacağım.
Bunu canlı olarak lütfen söyle. Merhabalar, yayınımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Oha!
Dur. Dur bir dakika. Bir dakika. Nimet şarkısını baştan sona dinlemek istiyoruz. Onun için geldik. Gerçekten.
Ama beraber söyleyeceğiz.
Ama beraber şimdi olmaz ki, senkronizasyon uymaz. Yani benim sesim sana geç geliyor olabilir. O yüzden seni dinleyeceğiz.
<clears throat> Baştan sona mı?
Evet. Evet, baştan sona.
Hemen söylüyorum. Ya nakaratı alalım bence ya. Ben senden daha kötü söylüyorum <laughs> bence.
Tamam, şimdi sen gir, Alihan buraya şeye ekler. Şarkının background'unu ekler, şeyini, müziğini.
2, 1. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, ah kalbimi ver geri boşluk var. <laughs> Evet, mükemmel söyledim. Beni alkışlıyoruz arkadaşlar. Buradan olsun.
Evet.
Duyurulur.
Evet, alkış.